Merhabalar sevgili izleyenler. Rich Media'ya hoş geldiniz. Ben Çiçek Kömürcü. Bugünkü konuğum A G D Danışmanlık ve Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Fatih Gören. Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Adnan Bey, borsa yoğun, gündem yoğun değil mi?
Evet.
Hiç onlara girmeden öncelikle bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Aynen öyle.
İzleyenlerin sizi daha iyi tanıması açısından.
Tabii ki ismim Adnan Fatih Gören. on yıl aşkın bir süredir, on bir yıldır borsada işlem yapıyorum. iki bin on dokuz yılından beri de profesyonel olarak A G danışmanlıkta hizmet veriyoruz. Kendimiz hem fon yönetimi hem de fon danışmanlığı alanında yatırımcılara hizmet veren bir kurumuz. Bununla birlikte bireysel olarak da borsada olmaktan her zaman mutlu olduğum, herkesi de borsaya çektiğim bir kişiyim.
Evet. <laughs> Adnan Bey, kendinizden biraz bahseder misiniz dedim ama şunu da merak ediyorum. Borsaya olan ilginizi ne zaman keşfettiniz ve borsacılığa ne zaman başladınız?
Borsayı aslında üniversite zamanlarımda keşfettim. Ekonomi finans mezunuyum zaten.
Hmm, evet.
Sürekli borsa etrafımızdaydı.
Yabancı olmadığınız bir şey.
Aynen öyle. Hocalarımız da sağ olsun zaten borsaya ilgiliydi. Onlar da bize bunu öğretiyordu. Ben de aslında o dönem birçok araştırma yapıyorduk. Biz hani işletmeden mi devam etsek, işte finanstan mı devam etsek diye. En büyük fırsatı aslında borsada gördüm. Yani tamamıyla bütün yoğunluğumu oraya aktardım. İlk olarak aslında hisse senetlerinde değil, ben Forex'te işlem yapıyordum. Forex çok daha riskli bir alan ve çok daha kazanç kayıp oranı yüksek bir alandı. Orada işlem yapıyordum. Orada bire yüz kaldıraç oranı vardı o zamanlar. bire yüz de işlem yapıyorduk. Yani kazancımız yüz kat, kaybımız yüz kat oluyordu. Yani yüzde birlik bir kazançla bütün mal varlığımızı kaybedebiliyorduk ya da yüzde birlik bir kazançla mal varlığımızı ikiye katlayabiliyorduk. O piyasada işlem yaptıktan sonra hisse senetlerine geçtim. iki bin on yedinin sonları, iki bin on sekizin başları gibi. Oradan buraya geçince tam çok daha basit geldi. Burada daha uzun vadeli temel analize dayalı yatırımlarla aslında hem eğlendim hem de para kazandım diyebilirim.
İlgi de duyduğunuz bir alan olunca eğlendiniz.
Aynen öyle.
Eğlenirken de işinizi yaptınız, öyle değil mi?
Hı.
Çok güzel olmuş.
Tam, tam olarak böyle aslında.
Ne güzel. Hangi piyasa analiz yöntemlerini kullanıyorsunuz ve bu yöntemlerdeki başarı oranınız nedir Fatih Bey?
Burada aslında çok çok aşırı detaya girip insanları sıkmak istemiyorum ama temel olarak iki tane analiz yöntemi var.
Hı hı.
Bir teknik analiz, bir temel analiz. Ben tamamıyla temel analizi kullanıyorum ve herkese önerdiğim şey temel analiz. Yani bir şey ucuzsa, bak hisse senedi olarak da söylemiyorum. Bir şey ucuzsa mutlaka kendi değerini bulur. Bu altın olur, hisse olur, araba olur, ev olur. Bir şey ucuzsa ve onu ucuzken alabiliyorsanız muhakkak alın.
Değil mi?
Paranızda varsa tabii ki. <laughs> Buradaki önemli nokta aslında hani paranızda varsa bir şeyi ucuz bulduysanız alın. Borsa da aynı şekilde böyle. Aslında bir hisseye baktınız, analiz ettiniz, temel analiz yöntemleriyle analiz ettiniz, temel rasyolarına baktınız ve o hissenin ucuz olduğuna karar verdiniz. Onu alın, oradan kesinlikle para kazanırsınız.
E peki şöyle, her ucuz olanı almak ne kadar mantıklı? Ya bunun riski yok mu?
Ee, Tabii ki de borsa risklerden oluşur. Tabii ki de riski var. Ancak siz ucuz olanı aldığınızda riski minimalize etmiş oluyorsunuz. Şöyle düşünün. Bir şey nedir? beş lira. Siz onu üç liradan aldınız. Yani daha nereye kadar geri gidebilir ki?
Zaten dediğiniz gibi borsa biraz da risk işi. Eğer onu oraya yatırıyorsanız o riski de göze alıyoruz demektir, değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle. Son zamanlarda borsaya çok yoğun bir talep var. Hani bu gelen yoğun talep genelde halka arzlar da geldi. Halka arzlar da şöyle oluyor. İnsanlar hani kimseye şey yapmak istemiyorum. Ben küçük yatırımcı demeyi de sevmem. Amatör yatırımcı tabirini daha çok seviyorum. Çünkü herkesin yatırımı kendine göredir. Küçük büyük diye bunları ayırmam.
Tabii.
E, amatör yatırımcılar daha çok hani halka arzlara girdiler. Halka arzlar da arz olduktan sonra her gün artı on artı on gitti. Yani artı onluk bir kazanç sağladı her gün. İnsanlar buna alıştı. Aslında borsa böyle bir yer değil maalesef ki. Borsada kayıplar, hatta çok ciddi kayıplar da yaşayabilirsiniz. Paranızın yüzde onunu, yüzde yirmisini, yüzde ellisini kaybedebilirsiniz. Bunlar borsa için gerçekten olağan şeyler. Tabii ki de borsayı bilmeyen birinin bunu anlaması, kavraması ve buna göre hareket edebilmesi zor. Ancak borsada tabii ki de risk var. Her zaman var.
Evet.
Ama bu riski en minimale indirmenin yolu ve en maksimum kazancı sağlamanın yolu ucuzu bulmak.
Ucuz.
Bu benim kendi mantığım, kendi stratejim.
Peki strateji dediniz, oradan devam etmek istiyorum. Risk yönetimi stratejileriniz nelerdir?
Risk yönetiminde şunu öneriyorum. Kendi yaptığım sistem de bu. Aynı sektörden birden fazla hisse almayın. Yani şöyle birden fazla demeyeceğim ama bir sektöre çok fazla yoğunluk göstermeyin. Mesela havacılık sektörü çok aşırı yükseldi. Evet, çok aşırı yükseldi ama mesela havacılığı taşıyan Türk Hava Yolları ile elinizde Türk Hava Yolları varsa siz havacılık endeksinden daha fazla para kazandınız. Ama bütün havacılık endeksini aldığınızda mesela bankacılık endeksi de yükseldi. Siz bütün paranızı, paranızı oraya yatırdığınızda bankacılık endeksini kaçırmış oldunuz. Aslında temel olarak dedim ya az önce, ucuzu bulmak. Mesela Türk Hava Yolları çok ucuzdu. O yüzden havacılık endeksi aşırı yükselirken Türk Hava Yolları çok daha fazla yükseldi.
Evet.
Endeks içerisindeki en ucuz Türk Hava Yolları ile en yüksek getiriyi o sağladı. Bununla birlikte birden fazla sektöre yatırım yapmak, çeşitlendirme yapmak burada çok önemli. Ama şunu kesinlikle söylüyorum. Öyle kırk hisse, elli hisse ya böyle bir yatırım şekli yok. Bunu da söylüyorum. Maksimum on hisse ya da en fazla on beş, çünkü takip edemezsiniz. Yani bir insan kırk hisseyi takip edemez. Bir kurum dahi kırk hisseyi takip edemez.
Değil mi?
Yani.
Biraz mantık çerçevesinde hareket etmek gerekiyor yani, değil mi?
Evet, tabii ki de yani
Hayalci olmamak lazım. Oraya saldırayım, buraya saldırayım, şundan şu kadar.
aynen öyle.
Gerek yok. Verimli olamazdı zaten insan, değil mi?
Çünkü bazen evet tabii ki verimli olmaz. Bir de o artık zar atmaya, kumara girer. Yani elli tane hisse aldığınız zaman siz onların hepsinin analizini yapmış olmazsınız. İşte hepsinin geleceğini öngörmüş olmazsınız. Hepsinin şu anki durumunu öngörmüş dahi olamazsınız. elli hisseyi ondan sonra takip de edemezsiniz zaten. Hani kap haberlerine bakamazsınız, teknik analiz olarak bakamazsınız, temel rasyonun ne olduğuna bakamazsınız.
Evet.
O yüzden on ila on beş arasında bir hisse alın. Sektörel bazlı olsun bunlar. Bankacılıktan olsun, gıdadan olsun, havacılıktan olsun. Biraz da çeşitlendirme yapın. Benim tavsiyem hani aynı sektörden dört beş tane hisseyi de aynı sepete koymayın. Maksimum iki tane. Hadi çok iyiyse sektör üç tane. Böyle bir sepet yapın. Gel kendi yatırım stratejinizi buna göre belirleyin. Burada şunu da önereceğim.
Özellikle bu söylediğiniz, bölüyorum kusura bakmayın.
Yok.
Bu söylediğiniz özellikle e, borsaya yeni giriş yapmış, e, bu şekilde borsada yatırım yapmak isteyen tecrübesiz insanlar için geç.
Evet.
Mesela ben sayenizde bu arada çekim öncesi e, Fatih Bey ile benim hesabımı açtık.
<laughs> Evet. <laughs> Aktif ettik. Siz de borsaya
Evet, <laughs> Biraz yine çekim sonrası ilgileneceğiz. Bir alım yapacağız.
Evet.
Hiç bilmiyorum, hiç anlamıyorum. Fatih Bey bana yardımcı olacak bu konuda. Mesela maksimum bir taneyle, bir iki taneyle ben ilgilenebilirim değil mi?
Evet tabii ki.
Öğrenene kadar hadi birazcık öğrendim. Aa tamam, kendi sayfamı kontrol edebilecek duruma geldim.
Dediğiniz
Bunu üçe beşe çıkarabiliriz.
aynen öyle. Yani diyorum ya işte bir kurum dahi hani bu işi profesyonel yapan bir kurum mesela biz A G danışmanlık olarak yani piyasada beş yüz tane hisse var. beş yüzünü takip edemeyiz. Ya da ellisini altmışını takip etmemiz mümkün değil. Tabii ki de soru geldiğinde yatırımcıda onu analiz eder söyleriz ama aktif olarak anlık olarak altmış hisseyi takip edemeyiz. Bizim de takip ettiğimiz hisse sayısı belli, yirmi otuz en maksimum.
Evet.
Bireysel olarak bir insan zaten ondan fazla hisseyi takip edemez. O yüzden maksimum on, hadi on beş olsun, maksimum sepetimiz on beş olsun.
İstediğimiz verimi alamayız.
Tabii ki bir de yani yükselişlerde dediğiniz gibi istediğiniz verimi de alamazsınız. Bütün hisseleri koyduğunuz zaman onun yerine o zaman endeksi satın alın. Endeks ne kadar giderse siz o kadar kar edin.
İnsan mantıklı düşünme yetisini kaybeder değil mi?
E tabii ki yani kırk tane hisseye baktı yani e tabii süreci olmaz.
Doğru verme süreci olmaz.
Bir de en verimlisini bulamazsınız. Yani kırk tane hisse aldığınızda bunun hangisi ucuz hangisi pahalı buna bile bakamazsınız çok fazla.
Az ve öz olsun arkadaşlar.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Peki en zorlu piyasa koşullarında karar verme sürecinizde nasıl bir yaklaşım benimsiyorsunuz?
Şöyle aslında bu en zorlu yatırım sürecini bir altı ay boyunca biz yaşadık borsada.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi üçün deprem felaketiyle birlikte başlayan kötü bir sürece girdik.
Çok kötüydü.
Ondan sonra da bir altı ayda bir ciddi bir yatırımcı psikolojisini zorlayan bir süreç yaşadık. Yani burada asıl olan şey, siz elinizdeki hisselere inanıyor musunuz? Mesela burada bir deprem, deprem felaketi oldu. Mesela bu felaketten elinizdeki hisseler etkilendi mi? Etkilendiyse onları değiştirmeniz lazım.
Hı.
Diyelim ki hiç etkilenmedi. Borsa bir düşüş sürecine girdi. Ve yani bu düşüş sürecinin aslında elinizdeki hisselerle alakası yok. Yani elinizdeki şirketler işini yapmaya devam ediyor, büyümeye devam ediyor, kar elde etmeye devam ediyor. Burada elinizdeki o hisseleri tutmanız lazım. Psikolojisini yönetmek çok kolay değil. Bunu ben de farkındayım. Söylerken, ağızdan çıkarken kolay ama hani orada rakamlar azalırken, yani siz para kaybederken sakin kalabilmek, onu yönetebilmek kolay değil. Ama yönetmeniz lazım. Bunu da yönetmeyi öğrenmeniz lazım. Aslında burada ben yatırımcılara genelde yatırım fonlarını öneriyorum. Hani yatır, paranızı oraya emanet edin. Bırakın profesyonel sizin adınıza yönetsin. Ama siz kendiniz de yönetiyorsanız bunu yönetmeniz lazım. Burada tavsiyem şu olur. En büyük tavsiyem.
Evet.
Özellikle uzun vadede vadeciyseniz, mesela diyelim ki siz beş sene bir hisseyi tutacaksınız. Açıp ekrana bakmayın. Borsayı takip etmeyin. Hani kötü bir süreçte borsa takip etmeyin.
Onu unutmak gerekiyor, öyle değil mi? Bir kenara bırakmak lazım.
Evet. Aynen öyle ya.
Uzun vadede çünkü onu artık yatırımınızı göz ardı ediyorsunuz.
Tabii ki yani yatırım, yani o yatırımı oraya yaptınız ve bekliyorsunuz. Hani yatırım borsada kötü bir sürece girdi. Her gün baktığınızda
Düşse bile mi, dalgalanmalar yaşasa bile?
kesinlikle bakmayın.
Çok mu düştü? Uf ben kaybedeceğim kalan paramı da bari heba etmeyeyim deyip çekmemek ya da yükseldi mi?
Çekmemek çok önemli.
O çok yükseldi ben hemen çekeyim mi de dememek lazım değil mi?
Evet. İşte onu da dememek lazım. Çünkü mesela e, Türk Hava Yolları'ndan bahsettim. Türk Hava Yolları on iki liralardan iki yüz elli liralara kadar geldi. Şimdi yatır, mesela bir yatırımcı on iki liradan aldı.
Hisse kırk lira oldu, satmaması lazım. elli lira oldu, satmaması lazım. yüz lira oldu, satmaması lazım. Çünkü o hala ucuz.
Ya düşerse bunu nasıl öngöreceğiz?
Şöyle işte onu da takip etmeniz lazım. Bilançoları, şirketler bilanço, şöyle şirketler bilanço gönderiyor.
Gerçi gündemi takip etmek değil mi piyasayı?
O bilançoda onu takip edeceksiniz. Bakacaksınız karlılığı devam ediyor mu, büyümesi devam ediyor mu ve bu karlılık sürdürülebilir mi?
Evet.
Bunu takip edeceksiniz. Burası devam ediyorsa o şirket hala ucuzdur. Fiyatı ne olursa olsun ucuz olan şey yükselir.
Evet. Peki. <laughs> O zaman uzun vadeli yatırım mı yoksa kısa vadeli spekülasyon mu daha çekici geliyor size?
Bir kere herkese kısa vadeli spekülasyon ve kısa vadeli büyük para kazanmak çekici gelir.
Çok çekici, evet.
Evet.
<laughs>
Ama bunu yapmak çok zor. Bunu yapmanız için çok büyük bilgi birikimi, tecrübeniz ve açık söyleyeyim çok büyük network'ünüz olması lazım. Yani
İş olarak artık yapmak gerekiyor değil mi?
hem iş olarak, iş olarak yapsanız da çok büyük network'ünüz olması lazım. Yani her hissenin aslında bir sahibi var.
Hı hı.
Bazılarınki kurumlar, bazılarınki kişiler, bir sahibi var. Yani bakın bu e, borsanın biraz daha karanlık tarafı, arka planı ama bunu da söyleyeyim. Yani her hiçbir hisse başıboş değil. Yani yükselişler, düşüşler de başıboş değil. Tahtacı dediğimiz çok büyük oyuncular var. Ve her hissede bunlar var. Siz bunları tanıyorsanız, siz bunların birebir olarak kim olduğunu biliyorsanız, birebir sohbetiniz, diyaloğunuz varsa evet, kısa vadeli spekülasyondan para kazanabilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim, borsadaki yüzde doksan dokuzu bu tahtacıların kim olduğunu tanımaz.
Hı.
Birebir elini sıkmamıştır. O yüzden kısa vadeli spekülasyondan para kazanmaya çalışmaktansa uzun vadeli yatırım yapmak çok daha sağlıklı.
Tabii canım.
Ve emin olun ki uzun vadeli çok da büyük paralar kazanırsınız. Yani borsada uzun vadeli büyük paralar kazanmak o kadar da zor değil. Yani kısa vadeli spekülasyonlarda bir de
Uzun vade dediğimiz ne kadar mesela sizin için?
minimum üç yıl benim için. Çünkü bir şirketin bir yatırım yapıp onu büyütmesi gerekiyor ve onun için en az üç yıl, beş yıl, on yıllık süreçler. Yani en aşağı üç yıl ki bence ideali beş yıldır. Ben aslında uzun vadeyi şöyle görüyorum. Arsa almak gibi. Siz bir arsa aldınız. Diyelim ki Pendik'ten bir arsa aldınız ve onun değerlenmesini bekliyorsunuz. Orası yarın değerlenmez. Oraya oturum gelmesi lazım. İşte yoksa eğer yeraltı kaynaklarının gelmesi lazım. Kanalizasyondur vesaire onların gelmesi lazım.
Evet.
Yerleşim gelmesi lazım. Metronun ulaşımın gelmesi lazım ki orası değerlensin. Borsa aslında böyle. Bir hisseyi aldınız. Uzun vadede değerlenmesini bekliyorsanız aynı arsada olduğu gibi kısa vadede yatırımlar gelmez. Uzun vadede gelir. üç yıl, beş yıl, on yıl beklerseniz o yatırımlar oraya gelecektir. Siz de o hisseden beklediğiniz kazancı alacaksınız.
Çok güzel. Aslında benim de merak ettiğim konulara değindik sizlerle. Son olarak yatırımcılara neler tavsiye edersiniz? Yani Türkiye'nin mevcut piyasa durumunu baz alarak gençlere, yatırımcılara, tecrübeli genel olarak yatırımcılara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Yatırımcılara en büyük tavsiyem şu, bu piyasada kendinizi geliştirin.
Evet.
Ee, ilk öncelik bu. Gidin temel analizi öğrenin. Bir hisse nasıl analiz edilir, bilanço nasıl analiz edilir, edilir bunu öğrenin. Kesinlikle. Sosyal medyada gördüğünüz insanlara fazla aldanmayın. Özellikle bu teknik analizciler var. Kimseyi asla yadırgamıyorum. Kimseyi de küçük görmek istemiyorum ama iki tane çizgi çekerek zengin olamazsınız. Borsada böyle bir şey yok. Bir tane alttan çizgi, bir tane üstten çizgi. O hisse yüz kat gidecek. Böyle bir şey yok. Böyle bir zenginlik de yok. Bunlara fazla aldanmadan temel analiz bilgilerini geliştirmelerini öneriyorum. Sosyal medyada gördüğü hisselere yatırım yapmalarını fazla önermiyorum. Muhakkak onları analiz etmeleri gerektiğini öneriyorum. E bununla birlikte bir yatırım kuruluşuyla çalışmaları onlar için çok faydalı olacaktır. Herkes için çok faydalı olacaktır.
Peki, teşekkür ediyorum Fatih Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuğum borsacı ve A G D Danışmanlık ve Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Fatih Gören'di. Borsa hakkında, piyasa hakkında güzel bir sohbet ettik kendisiyle. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.